Boğa burçlarına gelecek olursak arkadaşlar, olumlu özelliklerine baktığımızda sabırlı, dayanıklı, bereketli. Yani boğa burçları çok parasız kalmaz arkadaşlar. Bereket onlara akar. Kararlıdırlar çünkü. Güvenilir, güvenilir insanlardır ve sahiplenicidir. Ancak sahiplenmesi için öncelikle biraz böyle zaman geçmesi gerekiyor. O arayı iyi böyle hesaplayabilirseniz eğer, sizi sahiplendiği anda ilişkiniz çok uzun süre devam edebilir. Çok da şükreden bir burçtur. Belki de bu akış bereket oradan da geliyor olabilir. Gerçekten şükretmeyi çok iyi bilen bir burç. E, sanat gücü çok yüksektir ve gerçekten de hani başarılı bir burç. Başarı ona akar. Ama tabii ki gölge tarafları da var. Bu sahiplenmeden gelen ne olacak tabii ki? Bir kıskançlık olacak. Dolayısıyla kendisi kıskanç bir insan. Yani evet, ilişkilerinizde her şey çok güzel giderken e, üzerinizde kurduğu baskıyla kendinizi biraz böyle bunalmış hissedebileceğiniz bir ilişki içerisinde olabilirsiniz bu ayla. Bunun dışında kendisi biraz cimri. Hani para var, para akıyor ama hani bir cimrilik de var. Yani nasıl oluyor biliyor musunuz kızlar? Yani şöyle oluyor. Hani o güven mevzusu var ya, güvenene kadar asla bir şey koklatmaz. Yani benim param, evet, kendini harcar.
Bir de lükse harcar.
Ama mesela hani yakınındaki birisini, sevdiği birisine harcaması için onu iyice sevmesi gerekiyor.
Lükse harcar.
Ee, bir de marka düşkünü, markayı çok sever.
Evet.
Marka düşkünü olduğu için de e, kendine ayırıyor yani o parayı ve değişime kapalıdır. Şimdi mesela başaklar için takıntılı deriz ya, aslında boğalarda da çok enteresan bir takıntı var. Ne yapıyorlar? Mesela diyelim ki işte bir kitabı var, o kitabı masanın üstüne koydu değil mi? Onun yeri orası. Bunu alıp da sen yanlışlıkla başka bir yere kaldıramazsın.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah. Yani inanılmaz takıntı bu konuda. Ee, bunun yerine, bunun yanı sıra da e, keyfine düşkün olduğu için e, biraz da tembellik var diyebiliriz bu konuda. Çünkü onu e, Afrodit yönetiyor. Afrodit, Venüs yönetiyor. Dolayısıyla e, içinde buradan nereye geleceğim biliyor musunuz? Buradan cinselliğe geleceğim. Boğalar cinselliğe çok düşkün. Neden? Çünkü e, dişil bir burç. Afrodit onu yönetiyor. Ondan sonra e, ve zevklerden, fiziki zevklerden hoşlanıyor. Yani benim böyle cinsel yönü çok yoğun bir ilişkim olsun diyorsanız bulun boğaları. <laughs> Ama ne olacak orada?
Bu erkeği.
Ne olacak? Kıskançlık mevzusu içine girecek. E, orada biraz dikkat etmeniz lazım.
İşte Boğa burcunun
E, vücutlarının temsil ettiği bölge ise boğaz, boyun, ense kısmı ve e, beynin arka kısmı arkadaşlar. Dolayısıyla boğa burçlarının e, bakarsanız eğer boğa burçlarına genelde hep böyle bir enfeksiyon, işte e, faranjit gibi konularda gerçekten
Tiroid.
Evet, tiroid.
hassas oluyorlar. Tiroid konusunda da.
Tiroid.
E, şey dikkat etmeleri gerekiyor. Arka taraftan gelecek bir darbeye gerçekten dikkat etmeleri gerekiyor hayatları boyunca.
Hı hı.